Lan niye kasıyor? Hayır, yapma. Yapma. Hell no. Juggernaut. Yeni tehdit. Kaos İmparatorluğu'nun yakın dövüş ağır birimleridir. Kalabalık oldukları zaman güçlüdürler ve kalkanla beraber balta kullanmaktalardı. Hücum. Sersemletici birimler ileriye doğru hücum eder, eder ve on hasar uygular. Bir ağır birime vurmak hücumu erken sonlandırır. Hmm. Yani saldırı sırasında şey değil mi? Benim anladığım kadarıyla kullanacak ya. Ya özetle şey yani, anlamayanlar için. Tam o özelliği kullanırken o anda saldırı yapmak. Yani Wrathlar nasıl böyle evet Lava Quake kullanacakken Maroka ile yerden Hellfist kullanıyorsanız ondaki mantıkla aynı. Yani fazla sorgulamaya gerek yok. Yalnız burada bayağı yakışmış kırmızı tema. Ya şu ya git ya.
Attack!
Hadi lan oradan. Hafif birim ustası olacağım yakında. Yani sanki ölümüne götürüyormuş gibi oldu ya.
Defend!
<laughs> Bayağı zaman geçmiş ha. Koskoca bir saati geçirmiş. Bu, bunu yapay zeka niye böyle isim vermişler ki ya? Hadi.
Attack!
Ya ne oldu?
Ne?
Man the fort.
Oo, ne doğa. Bakayım gelen var mı?
Defend. Forward.
Böyle dokunması da çok eğlenceli ama. Bir tık daha hızlı.
Attack.
Tamam. Tamamdır. Valla bundan sonrası bize bence. Ya şunlara da bir tanesi boş olunca şu madenleri öldürmek istiyorum valla. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Yok ama boş ver ben.
Uuu, bayağı acımış olmuş. Yani ne zaman burada bir tanesini vurabilseydim. Neyse bu bölümde geçiyor ya. İşte o an. Burayı burada biraz gizli. <clears throat> Peki sorun nedir?
So, what's the deal?
Bir yığın altın mı?
A pile of gold? You want your very own castle?
Kendi kaleni mi istiyorsun?
Tell me about your family.
Bana ailenden bahset.
You can have 'em.
Bir sürü nanköre sahip olabilirsin.
Bunch of ungrateful. All of them.
Hepsi bu kadar mı?
What do you care?
Ne umurunda? Burada senin son, bunlar senin son sözlerin.
These are your last words. Is there anything you'd like me to pass on to them?
Onlara iletmek istediğin bir şey var mı?
Have you got something to drink?
İçecek bir şeyin var mı?
We have none of your pleasure, out here, out here, out here.
Korkarım burada pek güneş alamıyoruz.
I lost my boy.
Ben oğlumu kaybettim. Her şeyi devralması gerekiyordu.
He was meant to take over everything. He was like me, only better in every way.
O da benim gibiydi ama her bakımdan daha iyi.
A leader that people loved, not feared.
Haklı, halkın korktuğu değil sevdiği bir lider.
You lost your son, Adekai.
Oğlunu kaybettin. Adekai.
I'm speaking of Atreus.
Atreus'tan bahsediyorum. Seni pislik.
If I die tonight, tell him that his father, his, his father loves him.
Eğer bu gece ölürsem ona babasının, babasının onu sevdiğini söyle. Az önce Adika ile konuştuğunun farkında mısın Zarek? Oğluna nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Seni pislik baba. Uh, bayağı içimden geçmişim ya. Normalde ikinci ve birinci parça aynıydı. Ama ve lakin sizi kandırdım. Beşinci bölümü de alacağım ve iki saat olacak. Yok ya da hayır yeter ya.
These strange little creatures love nothing more than blowing up. Keep your distance.
Yakın mağarası. Bu tuhaf küçük yaratıklar havaya uçmaktan başka hiçbir şey sevmezler. Mesafeni koru. Oo, uh, uh.
Hmm. Bu bölümüme özel olaraktan bir tek şunu koyacağım. Sırf bombacı var diye bu seferliğine bir tek şey yapacağım Archidon.
Forward.
Aha. Kurtarıcının kurtarıcının demircisi. Bir düşman birimi öldüğünde yirmi altın kazanır. Dost bir birim öl birimin ölümü maliyetinin yüzde on beşini iade edilir. Hell yeah. İşte ben buna gerçek bir enchant, gerçek bir büyü derim. Muhtemelen sadece ve sadece bakalım neler var mı? Ya yapacağın işe tüküreyim ya.
Attack. Defend.
İyi. Bombacı yeni tehdit. Düşmanlara teması geçtiğinde yıkıcı bir patlama yaratan kaos suikast bomba. Ha bir de videonun sonunda bunun skinlerine de bakacağız.
Attack.
Hell yeah. Yenmesi çok kolay olacak. Hadi. Oh hell no.
Attack. Defend.
Tamamdır. Bu da halloldu.
Bunun bayağı bir zaman geçti diyeyim yani, ne diyeyim.
Attack!
<laughs>
Defend!
Yeni yasa çıkarıyorum. Bundan sonra bakın yeni yasa çıkarıyorum. Bir kağıt kalem alın elinize. Bundan sonra bağımsız SCKLEWRATH kabilesinde okçular eğer en, en ufak bir hatalarında direkt bacaklarını kıracağız, tamam mı? Zor durumda olsak bile. Bu artık bir kural, tamam mı? Bu kadar bitmiştir. Of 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 of.
Defend! Forward. Man the fort. Forward. Forward. Attack!
Şimdi bir şey söylemek isterim ama hiç ağzımı bozmak istemiyorum.
Defend! Man the fort. Defend! Forward.
Bu bölüm bayağı güzel olacak ya. Galiba bu da beşinci bölüme geçtik de haberimiz yok galiba. Ha, geçmedik, doğru.
Attack! Defend! Attack! Defend! Attack! Defend! Attack!
Ya çok eğlenceli ya. Hayır.
Defend! Attack!
Tamam lan. Sanırım biraz daha dayanamam.
Attack!
Hulk olacağım. Yani bir tanesini atladım.
Defend. Attack.
Doğru zamanda müdahale etmem. Oo.
Attack.
Ee. Hop gel bakayım koçum. Öyle kolay kolay. Şimdi elime silah çekip yan oda. Baldebek'e döndüm ben de. Yan oda dedim de yan oda kimse yok yani. Şu anda tek başımayım. Şu anda elime silah alıp e, seslendirmeni gidip vurasım var. Sırf sinirden ama ha. Kusura bakmayın. Bayağı eğlenceli geçti. Bir buçuk saat ne demek oğlum? Artık olmuyor. Yani bu, bu bombacılar var ya, çok tehlikeli bir şey aslında. Yani görüp görebileceğiniz en tehlikeli şeylerden biri bu.
Hell yes! Aha. Başka bir yerde, gizli bir yerde. Bu